Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Harun Bey.
Mevcut yönetimi başarılı buluyor musunuz?
Başarılı buluyorum.
Yeterli buluyor musunuz?
Yeterli bul, bulmak doğru olmaz çünkü yeterli bulduğunuz zaman o zaman sistemi yavaşlatırız. Yani yeterli değil, başarılı ama daha çok şeyler yapılabilir mi? Yapılabilir. Daha çok şey yapmalıyız, daha çok çalışmalıyız. Bizim bir kademeli saat uygulaması diye bir projemiz var.
Nedir mesela?
Bu proje aslında hem bizim sektörel sorunlarımızın ekseriyatını, büyük bir çoğunluğunu çözecek ve bütün paydaşlarımıza menfaat sağlayacak bir proje. Biz bu projeyle ilgili Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız, İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanımız Şekip Başkanımızın bu konuda bize destekleri için de ben kendisine buradan da sizler aracılığıyla teşekkür etmek istiyorum.
Biz ulaşım sektöründe değiliz, medya sektöründeyiz ve mevcut yönetimden daha kapımızı iten, oy isteyen bile olmadı bizden.
Evet.
Ben de buradan ekranlarımız aracılığıyla e, tabii ki sevgili Şekip Başkan'a özellikle kendisini buraya davet etmek istiyoruz.
Bizler de işte ona gelip. <laughs>
Çünkü Üniversite T V soranın da sunanın da yönetenin de öğrenci olduğu bir televizyon kanalı, öğrencilerin staj kanalı burası.
Evet.
Uydudan seksen bir ilden yayın yapıyoruz ve Sayın Başkan'ın gençlere ve üniversiteye ne kadar önem verdiğini biliyoruz. Kendisine buradan çağrımızdır. Daha ticaret odasından kapımızı iten olmadı. Genelde şu anda mevcut yönetime muhalif olanlar geliyorlar, ziyaret ediyorlar. En azından biz de bir önemsenmeyi ya da aranmayı, ya biz bunları yaptık, şunları da yapmayı planlıyoruz denmesini sizin gibi bekliyoruz.
Evet.
Mesela siz geldiniz, biz bunları yaptık, şunları da yapmayı planlıyoruz dediniz ve ulaşım noktasında gayet mantıklı çözüm önerileriniz var.
Evet.
Bu konuda sizleri kutluyoruz. Evet sevgili Üniversite T V izleyenleri, bugün çok önemli bir konumuz var. Konuğumuz da gerçekten konu kadar çok kıymetli. İstanbul'da İTO seçimlerine ramak kaldı. Heyecan dorukta. Herkes hızla bulunduğu komiteden seçilmek için gayret ediyor, mücadele ediyor. Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu İTO, Türkiye'deki ekonominin ve ticaretin en hızlı ve rakamlarının en büyük olduğu yer İTO. Ve ne yazık ki yedi yüz bin üyenin içerisinden katılım yüzde sekizlerde, yüzde onlarda, böyle önemli bir yere, ciddi bir ekonominin döndüğü bir yere katılım yok denecek kadar az. Bunun nedenlerini konuşacağız, nedenlerini sorgulayacağız. Mevcut yönetimin başarısını, Başarısızlıklarını sorgulayacağız. Gelecekte bizleri neler bekliyor bunları soracağız, sorgulayacağız. E, Ticaret Odası'nda e, yirmi iki nolu komitede komite başkanı Köksal Yüzbaşıoğulları konuğumuz. Evet, İTO Özel başlıyor. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Harun Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Evet, seçime çok az sayılı günler kaldı.
Evet.
Nasıl gidiyor? Biraz bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii ki. Ee, Harun Bey, ben öncelikle e, bize bu fırsatı verdiğiniz için e, Üniversite T V ve ekibine ve bu programda emeği geçen herkese teşekkür ederek sözlerime başlamak isterim. E, biz yirmi iki Nolu Meslek Komitesi e, şehir içi yolcu taşımacılığı sektör olarak e, sektörümüzü e, en iyi şekilde İstanbul Ticaret Odası, sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi e, dünyanın sayılı sivil toplum e, kuruluşları arasında yer alan İstanbul Ticaret Odası'nda
Fransa'dan sonra ikinciymiş sanırım. Dünyada en fazla üye sahip olan Fransa, Paris galiba.
evet üye sayısı da, yani iki veya üçüncü sırada da ben İstanbul iki, İstanbul Ticaret Odası, yani hep ilk üçün içinde olan İstanbul Ticaret Odası'nda sektörümüzü hakkıyla temsil etmeye ve sektörümüzün menfaatlerini korumaya çalışıyoruz.
İkinci sıradaymış. İkinci sıradaymış İstanbul Ticaret Odası.
Ekip olarak, komite olarak. Bizler burada e, tabii bunları yaparken e, sektörümüzün sorunlarını da belki burada e, dile getirmek e, gerekiyor. Sektörümüzde tabii başlıca e, sorunlar yaşıyoruz. E, zaman zaman işte e, meslek yetkinliğine sahip sürücü bulmak zorlukları gibi, işte e, araç tedarik zorlukları gibi. E, biliyorsunuz günümüz ekonomik şartlarında e, sıfır araç tedariği temini, yani e, ikinci el araç tedariği temini artık maliyetlerin, fiyatların çok yukarılara gittiği bir yerde e, böyle bir e, sıkıntı var. E, günümüz şartlarında dünyanın evrildiği bir ekonomik noktada e, araçların tedariğinin yanı sıra satış sonrası servislerdeki bakım, onarım e, ve sarf malzemelerinin pahalılığı, daha sonra e, bunların yanında e, maliyetleri yükselten bizim e, sektör olarak en önemli gider kalemlerimizden birisi olan yakıt fiyatlarının çok e, sık e, ve hareketli değişiklikleri, e, dünya genelinde olduğu gibi bizde de anormal yükselmesi. Bunlar bizim maliyetlerimizi hem yükseltiyor hem de işimizi zorlaştırıyor tabii. Tabii buna benzer birçok sorunlar e, sayabiliriz. E, mesele burada sorunları e, ifade etmek değil, tabii mutlaka ifade edeceğiz ama hep sorunlarla e, konuyu boğmak değil, sorunlarla ilgili bizim burada olmamızın sebebi, yirmi iki Nolu Meslek Komitesi'nde yer almamızın sebebi İstanbul Ticaret Odası çatısı altında bu sorunlara çözümler bulmak. Bunlarla ilgili neler yapıyoruz? Ee, tabii ki e, çok farklı çalışmalarımız var. Yönetmelikler ve yönergelerin hazırlanmasında yer almaya çalışıyoruz. Bizim burada e, bunu söylerken aklıma gelmişken şunu da paylaşmak isterim. E, İstanbul Ticaret Odası'nın U K M E'de temsil edilmemesi de e, aslında sektör adına bir sorun. Yani e, biz sektör olarak İstanbul'un toplu ulaşımda ciddi bir yükünü almamıza rağmen U K M E'de İstanbul Ticaret Odası temsil edilemiyor.
Ya bu U K M E'yi biraz açar mısınız? Seyircilerimiz U K M E'nin ne olduğunu bilmeyebilir.
U K M E büyük şehirlerde şehir içi ulaşımın koordinasyonunu sağlana, sağlayan bir komisyon.
Bir komisyon. Evet.
E burada işte bu şehir içi toplu taşımalar olsun, buna benzer bütün e, ulaşım e, ağlarını oluşturan ve e, bu çalışmaları yönlendiren, bu çalışmalara yön veren e, bir komisyon.
Peki o zaman şöyle gidelim. Soru cevap gidelim. <clears throat> yirmi ikinci komitede toplam kaç üyeniz var?
E, şu an e, yedi bin, e, yedi bin üyemiz var.
yedi bin üyeniz var.
Yani en son seçilir, seçilir e, üye sayımız yedi bin.
yedi bin, harika.
yedi bin.
Peki bu yedi bin üye içerisinden bir önceki seçimlerde siz zaten sandıktan zaferle çıkan grupsunuz.
Evet.
Mesela bu yedi bin üyeden ne kadar katılım oldu hatırlayabiliyor musunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bir önceki seçimde, hani biz siz biraz önce konuya girerken bahsettiniz, gerçekten katılım oranı çok düşük. Bir önceki seçimde bizim e, komite sayımız e, on beş bin küsurlardaydı. on beş bin e, küsur üyenin, üyenin içerisinden bölünmedi.
Komiteniz bölündü mü?
Geleceğim şimdi oraya. Siz, e, şimdi şartlar işte bizi oraya getirdi.
Evet.
E, on beş bin üyeden katılım sayısı iki bin oldu. Seçime katılım sayısı. Çok düşük bir oran baktığınız zaman.
Gene iyi, yüzde onun üzerinde.
Yani biz yüzde onun üzerinde, çünkü şöyle biz rakip vardı.
Rakip var mıydı? Ha, rakipli olduğu için öyle olmuştur.
Tabii rakipli olduğu için bir de biz biraz daha e, yani üyelerimizi duyarlı olmaya sürekli davet ediyoruz. Biz yani İstanbul e, Ticaret Odası yirmi iki Nolu Meslek Komitesi ve İSTAB grubu olarak çalışıyoruz. Bizim İstanbul Taşımacılar Birliği diye bir e, gene S T K'mız var. E, biz e, bu çalışmayı sürdürürken sürekli üyelerimizle istişare halindeyiz. Bölge toplantıları yapıyoruz. Sürekli yani e, üyelerimizle iç içe istişare halinde e, sürdürüyoruz çalışmalarımızı. Bundan dolayı belki bizde katılım bizde hani hem e, liste olması, rakip olması hem de bundan dolayı biraz daha duyarlılık e, fazla, yani biraz daha üst seviyede duyarlılık olduğu için katılım e, yüksek aslında. Ama buna rağmen biz diyoruz ki bu e, katılım e, yani e, çok az, e, yani sektörümüze, ekmeğimize sahip çıkmamız gerektiğini biz her toplantımızda ifade etmeye çalışıyoruz.
Peki şunu merak ediyorum. Mesela yerel seçimlerde katılım yüzde seksen, yüzde doksan.
Evet.
Genel seçimlerde katılım yüzde seksen, yüzde doksan. E, ticaret herkesin direkt cebine e, hitap eden bir konuda neden yüzde onlarda?
Yani e, burada e, yani tabii ki sorguluyoruz bunu e, ama e, yani e, üyelerimizde, yani dediğiniz gibi direkt e, üyelerimizin e, cebini, ekonomisini ilgilendiren konularda e, yani üyelerimizin bu kadar duyarsız kalmasını açıkçası biz de e, yani çok çözemiyoruz.
Sorguluyor musunuz? Peki şundan olabilir mi? Bize gelen diğer e, meclis üyesi adayların da e, çoğunlukla söylediği şey şu. Bir belge zorunluluğu var. Hani önceden bir belge alma zorunluluğu var. Bunu işte gidiyorsunuz, ıslak imzayla veriyorsunuz, içeriden o belgeyi alıyorsunuz. E çoğu insan artık doğru dürüst evine zor gidip gelirken gidip oradan belge alıp daha sonra gelip oy kullanmak, bu çok etkiliyor diyorlar.
Evet.
Sizce de etkiliyor mu?
Bunlar tabii mutlaka etken. Bir de biz işte seçimleri hafta içi yapıyoruz. İşte hafta içi iş, insanların iş yoğunluğunun olduğu bir zamanda yapıyoruz.
Neden hafta içi yapıyorsunuz?
Yani neden hafta içi yapıyoruz aslında sorgulamak lazım tabii. Bunu ben şahsen bir iki kere sorduğumda çok yanıt bulamadım buna. Ee, Şöyle ki yerel seçimler ve genel seçimler örnek verdiniz. Bunlar hafta sonları yapılıyor. Bir de e, ne yapıyoruz? Vatandaşın ayağına gidiyoruz zaten. İşte her mahalledeki okullarda, yani evine en yakın lokasyonda oy kullanmasını sağlıyoruz e, dolayısıyla.
Evinde, evet. Hı hı.
Ama biz burada ne yapıyoruz? Özür dilerim.
Hı hı.
Burada ne yapıyoruz biz? E, lokasyon olarak İstanbul geneli için bir lokasyon ve herkesin oraya gelmesini istiyoruz.
Herkesin bir yeri.
Bu da tabii, evet, bu da tabii saatlerce trafik, iş günü, insanların zaman ayırması Dolayısıyla bunlar e, bence de ciddi etken yani.
Saatlerce kuyruk, trafik. Mesela muhalefetin en çok üzerinde durduğu argümandan bir tanesi şu: seçime gelişi zorlaştırarak küçük olsun, bizim olsun mantığıyla mevcut yönetimin hareket ettiğini iddia ediyorlar.
Ya ben öyle düşünmüyorum, öyle bakmıyorum ama tabii bunu da açmak lazım. Yani neticede e, insanların e, oy kullanmaya gelmesini kolaylaştıracak e, argümanları da oluşturmak lazım. Bu çalışmayı da yapmak lazım.
Mesela şunu da çok fazla dile getiriyor muhalif kesim. E, deniyor ki normalde biz e, devlete verdiğimiz, en önemli kurumlara vermiş olduğumuz e, ticaret odası e, faaliyet belgesini rahatlıkla internetten alabiliyor iken e, biz neden bir oy kullanmak için onu dijitalden alamıyoruz? Bu şekilde bizi sürüklüyorlar oraya. Bunu da mesela yanlış bulanlar var. Seçimin hafta içi yapılmasını yanlış bulanlar var.
Evet.
Mesela Anadolu yakasındaki Tuzla'da bir kişinin kalkıp buraya oy kullanmak için gelmesindeki bir gününün yok olmasını mantıksız bulanlar var.
Evet.
Çünkü Anadolu yakasına da bir sandık kurulması gerektiği kanaatinde olanlar var. İki tarafa sandıkların ve daha sonra bu sandıkların birleştirilmesi gerektiği kanaatinde olanlar var.
Evet.
Yani bunun gibi bir sürü faktörler var.
İşte biraz önce benim söylediğim gibi yani biz işte yerel seçimler, genel seçimler dediğimiz zaman vatandaşın ayağına kadar en yakın, evine en yakın noktaya kadar bir lokasyonda oy kullanmasını e, sağlıyor devlet. E, bundan dolayı da katılım yüksek. E, benim bahsetmek istediğim nokta işte bununla, bunu vurgulamak istemiştim ben. Yani bizim e, aslında e, bir noktada değil de belki İstanbul çünkü on altı milyon.
Tabii.
E, İstanbul e, Avrupa'da bir ülke.
Doğru diyorsunuz.
Yani onun için e, hani dijital ortamda kullanılabilir, ol, yani oylarımız dijital ortamda kullanılabilir veya işte en azından e, yani belge yani e, bu da olabilir e, ve yani belge dijital alınabilir dediğiniz gibi.
Belge dijital alınabilir.
Bunlar tabii şimdi biz burada hani biraz önce bizim komitenin katılımından bahsettik. Biz ekip olarak mesela bunu e, daha düzenli, sistemli bir şekilde organize ediyoruz. Şimdi e, Tuzla dediniz, ben Tuzla'dan geliyorum. Yani <laughs> yani Tuzla'dan geliyorum.
Tam da tam da denk gelmiş yani. Güzel bir örnek olmuş.
Şimdi düşünün e, ben e, Tuzla'dan e, gelecek arkadaşlarımız, e, Tuzla'da bizim e, iki yüz otuz sekiz e, üyemiz var. Sadece Tuzla ilçesinde.
Bugün hepsi toplanacak, işi gücü bırakacak, oraya gelecek.
Yani biz bu işi kolaylaştırmak için ne yapıyoruz? İşte biz o zaman e, seçim yani yirmi ikinci Meslek Komitesi ekibi olarak E, seçimlere hazırlanırken o arkadaşları getirip oy kullanmalarını sağlamak için de e, ulaşımlarını, lokasyonlarını biz işte ona göre e, bir takım operasyonlar yapıyoruz. Arkadaşlarımızı e, en minimize zaman içerisinde, zaman diliminde getirip e, oylarının kullanılıp tekrar e, işlerine dönmelerini e, sağlamak için e, bir takım e, buna benzer çalışmalar da yapıyoruz.
Peki kritik soruları tek tek e, toparlayalım hızlı bir şekilde. Mevcut yönetimi başarılı buluyor musunuz?
Başarılı buluyorum.
Yeterli buluyor musunuz?
E, yeterli e, bul, bulmak e, doğru olmaz. Çünkü e, yeterli bulduğunuz zaman e, o zaman e, sistemi yavaşlatırız. Yani yeterli değil, başarılı ama e, daha çok şeyler yapılabilir mi? Yapılabilir. Daha çok şey yapmalıyız, daha çok çalışmalıyız.
Mesela mevcut yönetimi başarılı bulmanızdaki en büyük neden ve faktör ne?
Yani şöyle söyleyeyim, e, özellikle seksen bir komiteyi temsil eden bir e, yönetim var. E, İstanbul Ticaret Odası yönetimi. E, seksen bir komiteyi e, temsil ederken her komiteye ben e, biliyorum ki, e, izliyorum ki yakinen ilgilenmesi, komitelerin sorunlarıyla ilgilenmesi. Ben burada tabii bunlara girmişken aslında bizim özellikle e, bir şehir içi yolcu, şey özür dilerim, bizim bir e, kademeli saat uygulaması diye bir projemiz var.
Nedir mesela?
Bu proje aslında hem bizim sektörel sorunlarımızın ekseriyatını, büyük bir çoğunluğunu çözecek ve bütün paydaşlarımıza e, menfaat sağlayacak bir proje. Nedir bu?
Lütfen açar mısınız?
Nedir bu? Kademeli saat uygulaması örnekleri var. Dünya ülkelerinde, Avrupa ülkelerinde e, bunların örnekleri var. Biz kademeli saat bugün araç tedariğinden e, bahsediyoruz. Araç tedariği zorluğundan. Bizim araçlarımızın e, hemen hemen hepsi e, yurt dışından ithal edilen araçlar.
İthal.
Kullandığımız araçlar ithal araçlar. Biz bu kademeli saatle ülke ekonomisine katkı sağlayacak bir proje kademeli saat.
Nedir kademeli saat bahseder misiniz?
Kademeli saat bugün e, servis, öğrenci servisi ve personel servisi saatlerinin e, oraya gelmeden belki e, okul saatlerinin, okul giriş çıkış, ders, ders başlama bitiş saatleri, e, üretim yapan sanayicinin e, ve kamu kuruluşlarının hep aynı saatlerde işe başlama ve bitirme.
Günün en pik saatlerinde yirmi dört saat üretim yapan sanayicimiz, ya makinalarımız yirmi dört saat çalışıyor. üç vardiya çalışıyor. Ama biz sabah üç vardiya çalıştırdığımız fabrikada sabah sekiz giriş, dört çıkış, dört giriş, on iki çıkış, on iki giriş, sekiz çıkış gibi işte kamu kuruluşları sabah sekiz sekiz buçuk işbaşı, okullarımız genelde sekiz dokuz aralığı ders saati, derse başlama saati. Yani pik saatte hepimiz sahadayız, hepimiz hareketteyiz, hepimiz trafikteyiz.
Bu da tıkanma oluşturuyor.
Tıkanma oluşturuyor. İstanbul trafiğini felç ediyor.
Felç ediyor.
Yani bizim kademeli saat bu kentin, bu ülkenin ekonomisine, bu şehrin trafiğine, çevreye, karbon salınımı azalacak. Trafikte dur kalklar azaldığı zaman karbon salınımı azalacak. Çevre kirliliği azalacak. E, dur kalklar azaldığı zaman yakıt tasarrufu sağlanacak. Gene ithal ettiğimiz, yurt dışından sağladığımız enerjiyi daha az israf etmiş olacağız.
Milli servet kaybı azalacak.
Milli servet kaybı azalacak. Yani ithal edilen araç sayısı azalacağı için biz bir araçla iki üç işi yapabilir duruma geldiğimiz zaman hem sektör olarak biz kazanacağız, hem e, araç sayısı, araç parkını e, fizibil kullanarak ithal araç sayısını azaltacağız ve dolayısıyla cari açığa bir katkımız olacak. Ve e, bunları e, yaparken e, yakıtı bahsettik. E, özellikle trafiğin pik saatlerinde e, işe götürdüğümüz personelimizi, okula götürdüğümüz öğrencimizi saatlerce trafikte araçların içinde yolda yormayacağız.
Yolda yormamış oluyoruz.
Yani neden yoruyoruz? Yani biz e, neden e, yolcu e, yani e, çalışanlarımızı e, evlerine ve işlerine götürürken yoruyoruz trafikte?
İşe başlamadan yoruluyor adam daha.
Neden bunların dingin kalmasına yardımcı olmuyoruz? Daha dingin, dinç şekilde hem çalışmalarını hem evlerinde aileleriyle vakit geçirmelerine yardımcı olmuyoruz. İşte sabah sekiz altı yapacağımıza işte yedi üç yapabiliriz vardiya giriş çıkışlarını.
Peki şey olabilir mi bu?
Farklılaştırabiliriz yani saatlerimizi.
Doğru diyorsunuz. Kademeli saatte belki ücret uygulaması da olur. Mesela sabah altıda daha ucuz. Mesela sabah altıya kadar biraz daha uygun mesela.
Biz bunu yapıyoruz. Şu anda biz belli firmalar aramızda e, yapıyoruz bunu.
Hı hı.
Biz e, sanayicimize gittiğimiz zaman diyoruz ki şu saatlerde giriş çıkış sana maliyeti şu olur.
Şu olur.
Bu saatlerde giriş çıkış olursa maliyetin şu olur. Bizim bu yap, yani bu kademeli saat uygulamasıyla biz sektöre, sektörümüze menfaat sağlarken aynı zamanda hani dedim ya bütün paydaşlarımıza da menfaat sağlayacağız diye. Çünkü ne olacak? Sanayicimizin maliyeti düşecek.
Yani daha ucuza bu hizmeti almış olacak bizden sanayicimiz. Biz bu maliyeti nasıl düşüreceğiz? Aynı araçla iki iş yapmış olacağız, üç iş yapmış olacağız. Aynı sürücüyü üç işte, iki işte kullanacağız. Bunlar bizim maliyetlerimizi aşağıya çekecek. Yani bizim e, finansman maliyetlerimizi çekecek, bizim personel giderlerimizi, e, sarf giderlerimizi minimize, yani aşağıya çektiği gibi biz de bunları sanayicimize yansıtacağız. Öğrenci velimize yansıtacağız. Velimizin cebinden daha az para çıkacak. Bugün e, okul e, servis ücretleri e, günümüz şartlarında artık her velinin altından kalkamayacağı seviyelere gelmiş.
Doğru diyorsunuz.
Bunların çözümü işte kademeli saat uygulaması. Bununla hem velimizin cebini rahatlatacağız, hem sanayicimizin cebini rahatlatacağız, ekonomisini rahatlatacağız. Finansman, hani aldığı hizmetin finansman maliyetini e, düşüreceğiz. Hem de kendi maliyetlerimizi düşürerek kazanacağız.
Peki.
Kazan kazan yani.
Harika. Güzel bir proje. Buraya projeyle gel- geliyor olmanız gerçekten çok kıymetli. Ee, Şu andaki seçmene çağrınız ne olur?
Biz tam bunun üzerinde seçmene çağrımız, biz bu kademeli saat uygulamasıyla e, ilgili projemiz hazır. Biz yıllardır bunu dillendiriyoruz ama artık bu elzem hale geldi.
Hayata geçmeli.
Hayata geçmeli. Burada biz kamudan destek istiyoruz. Özel sektörden, sanayicimizden destek istiyoruz.
Belediyelerden.
Paydaşlarımızdan, belediyelerden destek istiyoruz. Yerelden, genelden. Bu işle ilgili herkesten destek istiyoruz. Çünkü bu, hani bahsettiğim gibi ülke ekonomisine faydalı bir proje. Bu şehrin trafiğine faydalı. Çevrenin kirliliğini, daha az kirlenmesine faydalı proje. Velilerimizin cebine yansıyacak bir proje. Biz nasip olursa İTO yirmi ikinci Komite İSTAB grubu olarak dokuz Kasım'da girdiğimiz seçimleri kazanarak çıktıktan sonra e, tabii ki biz kademeli saat, hedefimiz kademeli saat.
Bütün enerjimizi buna vereceğiz diyorsunuz. En büyük vaadiniz de kademeli saat.
Bizim bir önceki seçimlerde bizim mottomuz e, plaka tahdidiydi. E, elhamdülillah sektör olarak bir ve beraber hareket ederek biz e, sektör olarak hareket etmiyoruz.
Başardınız mı?
Sek, e, ediyoruz. Biz e, burada temsiliyetimizi sektör adına yapıyoruz ve sektörün bütün bileşenleri olarak biz e, plaka tahdidi, bir önceki mottomuz dediğim gibi plaka tahdidiydi. Bu seçimlerde bizim mottomuz, hedefimiz, e, hedefimiz kademeli saat uygulaması. Bu e, sektörümüzü ilgilendirdiği gibi paydaşlarımızla ilgilendiren ve herkesin e, faydasına olan bir proje. Biz bu projeyle ilgili e, Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız, İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanımız Şekip Başkanımızın bu konuda bize destekleri için de ben kendisine buradan da sizler aracılığıyla teşekkür etmek istiyorum. Ve bu projemizde ciddi destekleri oldu bize. Ulusal ölçekte, ulusal basında yer almamızda ciddi farkındalık oluşturdu, destek oldu. Biz aynı gene destekleriyle biz dediğim gibi bütün paydaşların ve kamunun ve yerel yönetimlerin, genel yönetimlerin bize bu konuda desteklerini istiyoruz. Bu konu çünkü bizim sadece sektörümüzün değil, paydaşlarımızın ve ülke ekonomisi ve şehrimizin trafiğinin de konusu. Bizim hedefimiz bunu da inşallah sektörümüze kazandırmak olacağız.
Harika, dilinize sağlık. Gerçekten <clears throat> konuyu güzel özetlediniz. Sektörünüzde de sorunlara hakimsiniz ve çözümlerini de burada öneri olarak koydunuz. Ciddi anlamda bir yol haritası çizmişsiniz. Sizi gerçekten Üniversite T V ailesi olarak bizler kutluyoruz. Biz ulaşım sektöründe değiliz, medya sektöründeyiz ve e, mevcut yönetimden daha kapımızı iten, e, oy isteyen bile olmadı bizden.
Evet.
E, ben de buradan e, ekranlarımız aracılığıyla e, tabii ki e, sevgili Şekip Başkan'a özellikle kendisini buraya davet etmek istiyoruz.
İstersen işte onun gibi. <laughs>
Çünkü Üniversite T V soranın da sunanın da yönetenin de öğrenci olduğu bir e, televizyon kanalı, öğrencilerin staj kanalı burası.
Evet.
Uydudan seksen bir ilden yayın yapıyoruz ve e, Sayın Başkan'ın gençlere ve üniversiteye ne kadar önem verdiğini biliyoruz. Kendisine buradan çağrımızdır. Daha ticaret odasından kapımızı iten olmadı. Genelde şu anda mevcut yönetime muhalif olanlar geliyorlar, ziyaret ediyorlar. En azından biz de bir önemsenmeyi ya da aranmayı, ya biz bunları yaptık, şunları da yapmayı planlıyoruz denmesini sizin gibi bekliyoruz.
Evet.
Mesela siz geldiniz, biz bunları yaptık, şunları da yapmayı planlıyoruz dediniz ve e, ulaşım noktasında gayet mantıklı çözüm önerileriniz var.
Evet.
E, bu konuda sizleri kutluyoruz. Üniversite T V ailesi olarak çıktığınız bu yolda biz size başarılar dileriz. İstanbul halkına ve seçmenine son çağrınızı alarak inşallah programı tamamlamak isteriz.
Ee, İstanbul halkına dediğim gibi ben gene hep e, kademeli saat diyorum çünkü önemsediğimiz bir proje bizim. Bununla ilgili İstanbul halkına inşallah e, İstanbul'da toplu ulaşım, özellikle öğrenci ve personel servisi taşımacılığında e, bu kademeli saatle birlikte e, daha çok sosyalleşecekleri, e, trafikte daha az zaman geçirecekleri e, bir zaman dilimi e, oluşturması için bunun mücadelesini vereceğiz.
Bu çalışmaları yapacağız. E, sektöre ve seçimlere seçimlerle ilgili de bütün üyelerimizin bu seçimleri önemsemesini, özellikle katılım noktasında gelip sektörlerine sahip çıkmaları noktasında oy kullanmalarını, sektörlerine, ekmeklerine sahip çıkmalarını temenni ediyoruz. Diliyoruz diyelim.
İnşallah. Evet sevgili izleyenler, sevgili Üniversite T V izleyenleri, Mesleki Gündem programımızda e, İTO Özel e, programında bugün yirmi iki nolu Komite Başkanı Köksal Yüzbaşıoğulları'nı konuk ettik. Çok önemli konulara değindi, çok önemli konulardan bahsetti. Sağlıklı, mutlu kalın. Aman ha, seçim hakkınızı, tercih hakkınızı asla yok saymayın. Çünkü bir yerde rekabet yoksa orada bereket de yoktur, gelişme de yoktur. Rekabet her zaman kaliteyi artırır, insanların kendilerine çeki düzen vermelerini sağlar. Mevcut iktidara ne kadar saygı duyuluyorsa muhalefete de o kadar saygı duyulmalıdır. Çünkü iyimserler uçak yapar, kötümserler de bu uçak düşebilir diye paraşüt yaptırır, can yeleği yaptırır.
Evet.
Ama günün sonunda ikisi de insanlığa hizmet eder. İstanbul halkına e, hizmet etme noktasında her türlü fikre, mücadeleye e, destek olmak lazım. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Herkese iyi günler.